Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, artık sene sonuna yaklaştık. Sayılı gün kaldı. Ama bir efendim bir hengamedir gidiyor. İnsanlar arasında anlamıyorsun ne oluyor. Yılbaşı hazırlıkları. Her evde bir telaş var. Şimdi gidiyorsun, bakıyorsun, alışveriş merkezleri dolu dolu. Hediyeleşiyorlar, hediye alıyorlar birbirlerine. Rezerve yapmış, tatile gidecek. Ağaçlar alıyorlar. Çam ağaçları süslüyorlar. Binanın en alt tarafı merdivenlere kadar süs efendim. Caddeler süs, alışveriş merkezleri süs. Her tarafı süslüyorlar. Kimse ahiretini, kimse amelini, kimse cennetini süslemek istemiyor. Varsa yoksa dünya, dünyadan lezzet alacağım sadece diyor. Artık öyle günlere kaldık ki bilet almak için kuyruklara girmişler. Kuyruktaki insanlara bir bakıyorsun. Başörtülü, sarıklı, cübbeli, başı açık, fakiri, en zengini fark etmiyor. Parama para katacağım diyor. Bu paranın kendisine ne getireceğini hiç bilmeden. Acaba hayırlı mıdır, değil midir? Haram mıdır, helal midir? Zaten o yok efendim, düşünen onu yok. Parama para katacağım, zengin olacağım. Varsa para, yoksa para. Herkes efendim para peşinde. Ahireti düşünen yok dediğim gibi maalesef. Olgun insan kalmamış. Şuurlu insan kalmamış. Allah korkusu yaşayan insanlar çok az. Olgun insan efendim, şuurlu insan ne der? Allah der yürür. Allah benimledir, beni görüyor. Der yürür. Hayat der gülümser. Benim hayatım bu der. Bana bunu Allah taksim etmiş. Yeter der. Gülümser, her şeye gülümser. Fakirliğe gülümser, her sıkıntıya gülümser. Ve verdiğine kısmet der, her halinden razı olur. Yeter ki benim Rabbim benden razı olsun. Ben başka bir şey istemem der. Ve dönüp dediğin zaman, efendi bu haramdır, yapma etme, bilet alma. Bak senin ekmek parası alacak şeyin durumun yok. Yok diyor, şansımı deneyeceğim diyor, belki bana çıkar diyor. Allah bize Celle Celaluhu bu şeylerden uzak kalmamızı özellikle tembihliyor.
Haramdan uzak durun diyor. Bunun haram olduğunu bile kabul etmiyor. Hatta kendi kendine fetva çıkarıyor. Ben hayır yapacağım diyor ben. Bu para bana çıkarsa hayır yapacağım. Fakir fukara diyor hani gözeteceğim. Yetimi ben diyor, öksüzü diyor bakacağım diyor. Yahu hangi efendim parayla, kimin parasıyla sen bakacaksın? Sana haram olan parayla gidip hayır yapacaksın. Haram parayla hiç hayır yapılır mı efendim? Böyle bir mantık nasıl olabilir? Müslüman bunlara nasıl kanar? Ona efendim üzülüyoruz. Evet, Müslüman kendini kandırıyor ancak. Sadece kendini kandırıyor. O zaman herkes haramdan para kazansın, fakir fukarayı gözetsin, yetimi gözetsin. Gidip biz hırsızlık yapalım, haram yiyelim, gelip hayır yapalım. Allahu Teala Celle Celaluhu bizim bütün Müslümanlara şuur versin efendim. Gaflet içindeyiz. Ey gafletteki olan kardeşim, şunu kendine bir sor. Su bulunmayan yerde hiç lağım suyu içilir mi yahu? Su bulamadığın yerde lağım suyu içecek misin? İçecek misin? Onu sor kendine. Vallahi dinimize göre Müslümanın bir kişinin özellikle milli piyango bileti alması, o bilete para yatırması aynı kumar gibidir. Kumar dinimizde haramdır biliyorsunuz değil mi? İnanmamız lazım kesin ve katı bir şekilde. Kumar gibidir, kumar oynaması gibidir ve kesinlikle haramdır. Kimse fetva çıkarmasın onunla. Ondan kimse diyor ki ben diyor kimsenin hakkını diyor gasp etmedim diyor, zorla almadım diyor. Herkes diyor gönül rızasıyla orada parasını vermiş diyor. Helaldir diyor. Estağfurullah billah. Rabbim ümmeti Muhammed'in hepsine akıl, fikir efendim ve şuur nasip etsin. Özellikle Allah korkusu içimizden hiç çıkarmasın. Evet. Sadece isminin yılbaşı bileti olması hiçbir şey fark etmiyor. Biz bu haramlardan ayrı da öyle fal baktırmak, efendim gidip kurşun döktürmek, yıldıznameye bakmak vesaire bunlardan katiyen uzak duracağız. Allah, Allah korusun şirke gireriz ve Allah'ın hiç affetmediği en büyük günahlardan efendim şirktir. Rabbim bizi, ümmeti Muhammed'in hepsini, evladı iyalimizi, torunlarımızı, zürriyetimizi böyle haram şeylerden uzak eylesin efendim. Helalı arayan, helal lokma yedirmek isteyen çocuklarına ve ben Allah bunu taksim etti, kanaat getirene buradan selam olsun inşallah. Rabbim her daim onunla beraber olsun. Rabbim her daim onu veren ellerden eylesin, alan ellerden de eylemesin. Rabbim bizlerin de yar ve yardımcısı olsun efendim. Allah'a emanet olun inşallah. Teala.